Merhaba arkadaşlar. Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk son hızıyla devam ediyor. Yeni bir LGS denemesiyle başlıyoruz. Bugünkü denememiz KDS 4. denememiz. Başlıyoruz. Birinci soru. Dikdörtgen şeklindeki bir kaldırıma uzunluğu 2 desimetre olan dikdörtgen şeklindeki 9x artı 1 tane özdeş parke taşı x desimetre aralıklarla aşağıdaki gibi döşendiğinde kaldırımın sonunda 6x artı 14 desimetre uzunluğunda boşluk kalıyor. Buna göre parke taşı döşenen kaldırımın desimetre cinsinden uzunluğunu veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Bakalım. Şimdi burada 9x artı 1 tane demişti. Son döşenen taşı almazsak 9x tane olacaktır. Ve 2 desimetre artı x desimetre boşluk. Yani x artı 2 desimetreden oluşuyor bir taş ve boşluk. O zaman 9x tane bunlardan var. Artı üstüne son taş ve son taşın sağ tarafındaki 6x artı 14'ü eklersek elimizde 9x kare artı 18x artı 6x artı 16 olan bir ifade çıkıyor. Bunu da toparladığımızda 9x kare artı 24x artı 16 çarpanlarına ayırdığımızda özdeşliğini yazdığımızda 3x artı 4'ün karesidir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorumuz, bir araba bayisinde sadece kırmızı ve beyaz renkli 4 model araç satılıyor. Bu bayide bulunan 4 model aracın sayılarına göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde, D model aracın rengine göre sayısı ise sütun grafiğinde verilmiştir. Bu bayiden satılan D model beyaz renk araç sayısıyla A model beyaz renk sayısı birbirine eşittir. Buna göre bu bayide satılan A model kırmızı renk araç sayısı en az kaçtır demiş. Evet, bu durumda açılarımızı yazdığımızda 130, 90, 80, evet D'ye 60 derece düşüyor. O zaman her birinin ortak böleni 10. O zaman 13K, 9K, 8K ve 6K olarak buraya yazabilirim. Ve K'yı bakın D'den toplam bilmiyoruz sayısını ama 7'den fazla ve kırmızı sayısı beyazdan fazla olduğuna göre 7'den fazla 6'nın en küçük katını bulmam lazım. 6'nın katı, o zaman K yerine 2 yazdığımda o zaman D markadan 12 tane olacaktır. Bu durumda 5 tanesi beyaz olacak. A'da da 5 tane beyaz olduğunu düşünürsek 13K'da 26 araç ediyor. 26'dan 5 çıkardığımda 21 tane beyazdır. Cevabımız B şıkkıdır.
Üçüncü soru, Pelin elinde kenar uzunlukları 4 ve 6 mm olan dikdörtgen şeklindeki özdeş etiketlerden 300 tane vardır. Bu etiketlerin bir kısmı durum 1'deki gibi etiketler arasında boşluk kalmadan ve üst üste gelmeyecek şekilde bir karenin iki kenarına yapıştırılarak süsleme yapıldığında bu kenarlarda boşluk kalmadığı görülüyor. Elinde kalan etiketleri karenin diğer iki kenarına durum 2'deki gibi yapıştırma durumunu devam ettiriyor. Pelin'in etiketleri yapıştırdığı karenin bir kenar uzunluğu 400 mm'den fazla olduğuna göre karenin tüm kenarlarına yapmayı planladığı süsleme için en az kaç tane etikete daha ihtiyacı vardır? Evet, burada ne yapmamız gerekiyor? Bir dikey bir yatay yapmış. Evet, 4'e 6. Diğerinde bir yatay, iki dikey, bir yatay, iki dikey şeklinde gitmiş. Bunları bir yerlerine yazdığımızda bakın. Sol tarafta 4 ve 6 yani 10 milimetreliklerden oluşuyor. Üst tarafta 6 ve 4, 4 yani 14 milimetre. Bu ikisinin ortak katı olan 70. Bakıyorum ki karemizin kenarı 400'den fazla. O zaman 400'den büyük olan 70'in katını arıyorum. 420 yapıyor. Evet, 420 milimetreye göre ayarladığımda sol tarafta onluklardan 42 tane olacak. Ve burada da 2 tane etiket var. 2 ile çarptım 84 tane. Üst tarafta 3 tane etiket bir blok oluşturuyor 14 milimetreden. 420'yi böldüğümde 30 tane üçlü grup oluşacak. O da 90 tane. Sağ tarafta hep yatay yatırmış. Yani 6'şer milimetreden 70 tane. Ve alt tarafta da dikey yatırmış. Bunlardan da 105 tane oldu. Topladığımda 349 ediyor. 300 tane vardı. Geriye 49 tane kalıyor. Eksiğimiz 49. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, Enerji Bakanlığı verilerine göre sondaj gemilerimiz 540 milyar metreküp doğal gaz rezervi bulmuşlardı. Bu rezervler çıkarılıp işlendiğinde %25 kayıp oluyor. Buna göre bu rezervlerin tamamı çıkarılıp kullanılabilir hale geldiğinde hizmete sunulan doğalgazın santimetre küp cinsinden bilimsel gösterimi hangisidir demiş. Hemen bakalım. 540'ın milyarda 10 üzeri 9 ile çarpmamız gerekiyor. %75'ini kullanabiliyoruz. 75 bölü 100 ile çarptığımızda 405 çarpı 10 üzeri 9 metreküp ediyor. Bunu milimetre kübe çevirmemiz için bakın 10 üzeri 6 ile çarpmamız gerekiyor. Bu durumda 405 çarpı 10 üzeri 15 bilimsel olarak yazmamız gerektiğinde de 4 tam %5 çarpı 10 üzeri 17'dir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
Beşinci soru, bir küpün açınımı ve her bir yüzeyinde yazan üslü ifade görseldeki gibi verilmiş. Küpün paralel yüzlerinde yazan ifadelerin değerleri birbirine eşit olduğuna göre T hangisidir demiş. Bu durumda bakın bu ikisi aynı, bu ikisi aynı ve bu ikisi aynı olmalıdır arkadaşlar. Buna göre baktığımda 9 üzeri x eksi 1 eşittir 27 üzeri 2, yani 3 üzeri 6'ya. O da 9'un 3. kuvvetine eşit. O zaman x eksi 1 3 ise x 4 yapar. X yerine 4 yazdığımızda bunun y üzeri y eksi 1. kuvvetini aldığımda 8'in 4. kuvvetine eşit olmalıdır. Bu da 2'nin 12. kuvvetine, 4'ün 6. kuvvetine eşittir. O zaman y eksi 1 6'ya eşittir. Y 7'dir arkadaşlar. Son olarak 5 üzeri y eksi 1 ile 25 üzeri t'yi birbirine eşitliyorum. Bu durumda 5 üzeri y yerine 7 yazdığımda 5 üzeri 6 yapıyor. Bu da 25'in 3. kuvvetidir. 25'in t kuvvetine eşittir. Demek ki t değeri 3'tür arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soru, bir masanın yanına küp biçiminde özdeş kutularla yüksekliği masanın yüksekliğine eşit olacak şekilde bir kule oluşturuluyor. Masanın yüksekliği 90 cm ve küplerin bir ayrıtının uzunluğu santimetre cinsinden tam sayıdır. Kule yapımında kullanılan küp sayısı 5'ten fazladır. Küplerin bir ayrıtının uzunluğu kaç farklı değer alır demiş. O zaman 90 santimetrenin çarpanlarına baktığımızda arkadaşlar 1'den 90'a kadar yazdık. Bu durumda en son 15 olduğunda küpümüz 6 tane olacak. Bakın 15'ten küçük olanlar daha fazla olduğunu görebiliyoruz. 15'ten fazla olan 18'de 5 tane küp kullanılacak. Biz 5'ten fazla oluyor istiyoruz. Bu durumda cevabımız 8 tanedir. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuz, görselde verilen çarklardan 5 eşit parçadan oluşan pembe çark bir tam turu 20 saniyede, 6 eş bölmeden oluşan mavi çark bir tam turunu 24 saniyede tamamlıyor. Çarklar ok yönlerinde döndürülüp bir süre sonra durdurulduğunda üçgen biçimindeki ibrenin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazan tam sayılardan pembe çarktaki taban mavi çarktaki kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler oluşturuluyor. Çarklar yukarıdaki konumdayken döndürülmeye başlayıp 44 saniye sonra aynı anda durduruluyor. Oluşan üslü ifadenin değeri hangisidir demiş. Evet. Birincisi sağa doğru döndüğünde, yani pembe çarkımız o zaman 2, 6, eksi 5, 4 ve 3 şeklinde devam edecek.
İkinci çarkımız, mavi çarkımız sola doğru döndüğüne göre 1, eksi 1, 2, eksi 2, 3 ve eksi 3 şeklinde ilerleyecek. Bakıyoruz birinci çarkımız 20 saniyede 5'e böldük. 4 saniye bölü 1 sayı. İkinci çarkımız 6 tane sayımız var. 24 saniyede dönüyor. 6'ya böldük. 4 saniyede bir sayı. Demek ki 11. sayıları arıyoruz. Bu durumda pembe çarktan baktığımızda 5. sayımız bakın 1, 2, 3, 4, 5 kendisi. Sonra 6, 7, 8, 9, 10. 11.si 6. Aynı şekilde 6. sayı 1, 7, 8, 9, 10. 11. sayımız eksi 3'tür. Bu durumda 6 üzeri eksi 3, o da 1 bölü 2 üzeri 16'dır. Cevabımız B şıkkıdır. 8. soru, bir fanusa 12 ve 36 sayılarının kendisi dışındaki bütün doğal sayı çarpanlarını özdeş birer karta yazılarak atıyoruz. Bu fanustan rastgele çekilen bir kartın üzerinde 18 sayısının pozitif tam sayı böleni yazma olasılığı hangisidir demiş. Hemen yazalım sayılarımızı. 12'nin kendisi dışındaki çarpanları 1, 2, 3, 4, 6'dır. 5 tanedir. 36'nın kendisi dışında olan çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18'dir. 8 tane, toplam 13 tanedir. 18'in bölenleri 1, 2, 3, 6, 9, 18'dir. Bu sayıları içeren kartlarımız toplamda 10 tanedir arkadaşlar. Demek ki 10 bölü 13 olmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır. 9. soru, görseldeki gibi çerçeveye takılan sarı ve mavi camlar sağa ve sola kaydırılabiliyor. Görsel 1'de mavi cam sola, sarı cam sağa boşluk kalmayacak şekilde kaydırılmış. İkinci görselde ise iki cam da üst üste gelecek ve boşluk kalmayacak şekilde sola kaydırılmış. Camların üst üste gelen bölümleri yeşil renk olduğuna göre birinci görselde camların arasında kalan boşluğun alanını veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Evet, bu durumda bakın yeşil olduğuna göre sarı daha küçüktür. Demek ki sarı kısım 2x eksi 3'tür. Ve mavi kısım bunun üstüne x artı 5 ilave edilmiş halidir. Hemen yazalım. Evet, 2x eksi 3 ve 3x artı 2 olacak. O zaman ikisini topladığımda 6x eksi 5'ten çıkardığımda x eksi 4 kalıyor. Ve yan kenarımızda 4x artı 5'ti. Evet, bu görsel 1'deki boşlukla yan kenarımızı çarptığımızda 4x kare eksi 11x eksi 20 sonucuna ulaşıyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.
10. soru, verilen sarkaç birinci konumda bırakılıyor ve 3. konuma kadar çıkıp sallanmaya devam ediyor. Sarkacın ucundaki demir bilye birinci ve ikinci konumdayken yerden yükseklikleri santimetre cinsinden verildiğine göre hangisi demir bilyenin 3. konumunda iken yerden yüksekliği olabilir diyor. Demek ki bakın birinci ile ikinci arasında olması gerekiyor. Bunların çözümlenmiş hallerini bir önce bulalım. A hali yani ikinci konum pardon 2 tam 10'da 1'dir. Evet, ikinci konumda 2 tam 10'da 1. Birinci konumda 5 tam %19. Biz ne arıyoruz? Bu ikisi arasına girecek sayıyı arıyoruz arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda 2 tam %5 olmadı. B şıkkı 30 tam 10'da 2. C hali 0 tam %46 ve D hali 5 tam %2'dir. Aradığımız cevap D şıkkıdır. 11. sorumuz, evet, dikdörtgenler prizmasının hacmi eni, boyu ve yüksekliğinin çarpımına eşit olduğunu bize hatırlatıyor arkadaşlar. Bu dikdörtgenler prizmasında ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş. Kök 20, kök 24, kök 40 ve kök 60 sayılarından 3 tanesidir. Dikdörtgenler prizmasının hacmi tam sayı çıktığına göre verilen sayılardan hangisi ayrıt uzunluklarından biri olamaz diyor. Evet, öncelikle bunların dışarıya çıkaralım. Kök 20'ye 2 kök 5, kök 24 2 kök 6, kök 40 2 kök 10, kök 60'da bunu da parçalıyorum. Kök 6 ve kök 10 olarak yazıyorum. Peki bunlar ne işime yaradı? Bakın kök 10 ile kök 10 ne yapılabilir? Çarpılabilir. Tam sayı yapar. Kök 6 ile kök 6 da çarpıldığında bir tam sayı eder. Ama kök 5'li bir değerim yok. Demek ki olmaması gereken ayrıt uzunluğu kök 20'dir. Cevabımız A şıkkıdır. 12'deyiz. Aşağıdaki kibrit kutusunun kibrit haznesi birinci görseldeki gibiyken görünen karesel bölgenin alanı 450 santimetre karedir. Evet, kare şeklindeymiş. Kibrit haznesi sol tarafta bir miktar hareket ettirildiğinde görsel 2'deki durum oluşuyor ve görünen dikdörtgensel bölgenin alanı 150 santimetre kare olmuştur. Buna göre birinci görseldeki kibrit haznesi ikinci görseldeki duruma gelmesi için en az kaç santimetre hareket ettirilmelidir demiş. Evet, öncelikle birinci duruma baktığımızda kare demiş. Karenin alanı A kareydi. 450'ye eşit dediğimde bir kenarı Kök 450 yani 15 kök 2 santimetreye ulaşıyoruz arkadaşlar. Aynı durumda o zaman A kenarı 15 kök 2 ise 15 kök 2'yi neyle çarparsam 150'ye ulaşırım. Bakıyorum demek ki 150'yi 15 kök 2'ye bölmem gerekiyor. Bu durumda 5 kök 2'dir. Bu da 15 kök 2'den 5 kök 2'yi çıkardığımda 10 kök 2 santimetre kaydırılmalıdır. Cevabımız D şıkkıdır. 13. Aşağıda bir cadde üzerinde uzundan kısaya doğru sıralanmış 5 apartmandan A apartmanının uzunluğu 20, E apartmanının uzunluğu 12 metredir. B ile D apartmanının uzunlukları metre cinsinden aralarında asal olmayan birer tam sayıdır. Buna göre C apartmanının uzunluğu metre cinsinden hangisi olabilir? Evet, aralarında asal olmayan dediğine göre asal olmayan sayıları seçmemiz gerekiyor. Evet, 20'den sonra 18, 16 ya da 15 metreyi seçebilirim. 12'den büyük olan 14 ve 15'i alabilirim. O zaman bu arada C apartmanının aralığına bakıyorum. A şıkkında 12 ile 13 arasında verilmiş. Olamaz. B şıkkı 13 demiş, zaten asal sayıdır. Bu da olamaz. D şıkkında 11 kök 3. Evet, 19 ile 20 arasındadır. Olamaz. Çünkü daha büyük olamaz. İkinci B apartmanından daha uzun olamaz. Ama C şıkkına baktığımda 2 kök 55. Bu da 14 ile 15 arasındadır. Evet. Bu durumda bakın iki apartmanın boyları arasına sığabilecek bir ölçüye sahip. Demek ki cevabımız C şıkkıdır. 14. soru. Naim ağırlığı önemsenmeyen bir halter çubuğunun her iki tarafına eşit miktarda eş disklerden takarak toplam 120 kilogram ağırlığı kaldırmış. Daha sonra halter çubuğunun her iki tarafına eşit sayıda aynı disklerden takarak bu sefer toplam 192 kilogram ağırlığı kaldırıyor. Buna göre eş disklerden birinin ağırlığı en fazla kaç kilogramdır demiş. Evet, hemen bakalım. O zaman 120 ile 192'nin EBOB'una bakmamız gerekiyor. Bu da 24 ediyor arkadaşlar. Ama bu nedir? Sol ve sağ tarafa takılan eş ağırlıklardan ikisinin ağırlığıdır. O zaman bir tanesini sorduğuna göre 2'ye bölüyoruz. Bu da 12 kilogram ediyor. Cevabımız D şıkkıdır.
15. sorudayız. Aşağıda 3 farklı renkten ikişer tane top verilmiş. Beşer tane top verilmiş. Birinci torbaya her renk toptan en az birer tane olacak şekilde top konulduğunda birinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı sarı olma olasılığından fazla, sarı olma olasılığı da mavi olma olasılığından fazladır. Birinci torbaya mümkün olan en az sayıda top konuluyor. Kalan topların tamamı ikinci torbaya konulduğuna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. En önce birinci torbada kırmızı 3, sarı 2, mavi 1 koyalım. En az olacak şekilde koyduğumuzda 3, 2, 1 olacaktır. Kalan topları sağ taraftaki ikinci torbaya koyduğumuzda kırmızı 2, sarı 3 ve mavi 4 tane olacaktır. Bu durumda A şıkkında ikinci torbaya birer tane kırmızı ve sarı top koyarsam 3 kırmızı 4 sarı olur. Ve bunların olma olasılığı eşit olur demiş, yanlış. B şıkkı ikinci torbadan rastgele 6 tane top alıyorum. Geriye kalan toplar arasından çekim yapıldığında mavi olma olasılığı 1'dir demiş. Yani kesindir demiş. Öyle bir kesinlik yok arkadaşlar. 6 tane aldığımda, herhangi bir 6 tane aldığımda kırmızı da olabilir, sarı da olabilir arkadaşlar. Bu durumda C şıkkına bakıyorum. İkinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı mavi olma olasılığından fazladır demiş. Halbuki daha azdır. Ve son şıkkımıza baktığımızda ikinci torbada bulunan topların her bir renginden ikişer tane top alınırsa ikinci torbadan çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı sıfırdır demiş. Evet, ikişer tane aldığımda kırmızıdan kalmıyor. Demek ki kırmızı olma olasılığı sıfırdır. Cevabımız D şıkkıdır. 16. soru, aşağıda ön yüzeyi mavi, arka yüzeyi mor olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt verilmiş. 30 cm ve 8 cm ölçüye sahip. Kağıt görsel 2'deki gibi katlandığında mavi renkli dikdörtgenin alanı mor renkli dikdörtgenin alanından fazladır. Demek ki evet, buna göre A ile B aralarında asal birer tam sayı olduğuna göre mor renkli bölgenin alanı en fazla kaç santimetredir? Evet, burada bakın katlandığında iki tane B üst üste gelecek arkadaşlar. 2B ile A'nın toplamı 30 olmalıdır. O zaman A B'den büyüktür. Demek ki hepsi eşit olsa 10'ar olması gerekiyor. O zaman B 10'dan küçüktür. 9 dediğimde 2B 18, A 12 eder. Ama aralarında asal değil. B yerine 8 yazdığımda 2 kere 8 16, geriye 14 kalır. Aralarında asal değil. 7 verdiğimde B'ye 2 kere 7 14, geriye 16 kalıyor. A kenarı 16, B kenarı 7. Aralarında asaldır. O zaman mor renkli bölgenin alanı da 7 kere 8'dir. 56 eder. Cevabımız A şıkkıdır.
17. soru. Kenar uzunluğu 2 üzeri 4 cm ile 2 üzeri 9 cm olan dikdörtgen şeklindeki tahta aşağıdaki gibi kesilerek 4 özdeş dikdörtgen şeklinde parça elde ediliyor. Bu tahta parçaları görseldeki gibi birleştirilerek bir çerçeve modeli yapılıyor. Çerçeveye resim koyabilmek için bir yüzüne çerçeveden taşmayacak şekilde kare şeklinde bir karton yapıştırılıyor. Karton alanı en fazla kaç santimetredir demiş. Evet. 2 üzeri 9'u 4'e bölüyorum arkadaşlar. 2 üzeri 7 santimetre diyor. Demek ki bu dikdörtgenin her bir parçanın uzun kenarı 2 üzeri 7 idi. Yani 128 santimetredir. Bunun eni 2 üzeri 4'tü. Bu durumda bakın 2 üzeri 4, şurası 2 üzeri 4 yapacaktır. Yani 16 yapacaktır. Bu durumda şurası da 16. Evet. Toplam bu durumda 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 7'nin toplamı kadar olması gerekiyor bu kartonumuzun. Bu da 16 ve 128 toplamı 144 santimetre. Bu da 12'nin karesidir. Alanda bir kenarın karesine eşit olduğundan 12'nin karesinin karesi 12'nin 4. kuvvetine eşit olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. 18. soru. 3 tane kare şeklinde kağıttan 2 tanesinin birer köşesinden eş karesel bölgeler aşağıdaki gibi kesilerek atıldıktan sonra bu 3 kağıt kenarları çakışacak biçimde birleştiriliyor. Görsel 2'de kağıdın ön yüzeyinin alanı 3x kare artı 6x artı 1 ve atılan parçalardan bir tanesinin ön yüzey alanı 1 santimetre karedir. Yani bir soldakinden ve sağdakinden birer santimetre kare alan çıkardığıma göre artı 2 santimetre kare ilave etmem gerekiyor. Buna göre görsel 2'de kağıdın çevre uzunluğu hangisidir demiş. Evet, öncelikle biz bu 2 santimetreyi ilave edersek cebirsel ifademiz 3x kare artı 6x artı 3 olacaktır. 3 tane eş kareden oluşuyor. 3 ile ortak paranteze aldığımda x kare artı 2x artı 1'dir. Her bir mavi karenin alanı. Bu da x artı 1'in karesidir. Düz kenarlara x artı 1. Evet, birleştiği taraflara x diyorum. Çünkü köşelerdeki küçük karelerin alanları 1 olduğuna göre kenarları da 1'dir arkadaşlar. Bunları tek tek yazdığımda 12x artı 4 santimetreye ulaşıyorum. Cevabımız B şıkkıdır.
19. soru, aşağıda 6 tane zarf verilmiş. Verilen zarflardan kaç tanesinde zarfın üzerinde yazan cebirsel ifade ile kağıdın üzerinde yazan cebirsel ifade özdeştir diyor. Evet, özdeş olanları arıyoruz. Birinci bakıyoruz. A kare B değil. A kare olması için A ile B çarpılması gerekiyor. Yanlış. Evet, 6AB doğru. 10 A kare C doğru. 2 kere 5 10. A kare C. 3 A kare değil. Bu da olmadı. 9'dan dolayı. Ve A kare B küp. Bakıyoruz. Aşağısı A küp B küptür. Yani elimizde iki tane özdeş zarfımız var arkadaşlar. Son sorumuz, tavan yüksekliği kök 6 tam %25 metre olan bir odaya kök 0 tam %81 metre uzunluğunda görseldeki gibi bir avize takılmış. Takılan avizenin yerden yüksekliği kaç metredir diyor. Evet, bu ifadeleri ne yapmamız gerekiyor? Kökten çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, 6 tam %25'in karekökü 2 tam onda 5. 0 tam %81'in karekökü 0 tam onda 9. Aradaki fark 1 tam onda 6 metredir. Cevabımız B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça